Ramazan ayının yaklaşmasıyla birlikte İçişleri Bakanlığı harekete geçti. Bakanlık, Ramazan için özel güvenlik planını tamamladığını duyurdu. Açıklamayı Bakanlık Sözcüsü Tuğgeneral Miktat Miri yaptı.
انتهت وزارة الداخلية بشكل كامل من إنجاز الخطة.
İçişleri Bakanlığı Ramazan ayı için özel planı tamamen tamamladı. Bu plan güvenlik ve düzenleme odaklı. Plan geçen yıllara göre daha esnek ve akıcı olacak. Çünkü güvenlik açısından bir istikrar sağlanmıştır. Ayrıca yolların kapatılması söz konusu olmayacak. Planda istihbarat birimlerinin rolü olacak. Pazarlar, restoranlar, alışveriş merkezleri, eğlence yerleri ve ana kavşaklar gibi alanlarda güvenlik güçleri de yerleştirilecek.
Miri, Genel Trafik Müdürlüğü binasında düzenlenen basın toplantısında Ramazan ayında ürün fiyatlarının denetlenmesi için ekipler kurulduğunu da sözlerine ekledi.
سيكون دور كبير جدا لمديرية الجريمة المنظمة.
Organize Suçlar ve Ekonomik Suçlar Dairesi'nin rolü oldukça büyük olacak. Ramazan ayını fırsat bilerek fiyatları arttırma veya fiyatlara manipülasyon yapma gibi eylemleri engellemek amacıyla önlemler alınacak. Diğer bakanlıklar ve ilgili kurumlarla işbirliği içinde büyük depolarda, alışveriş merkezlerinde veya halkın ekonomik yaşamını etkileyebilecek her türlü durumda caydırıcı tedbirler uygulanacak.